Türkiye! Türkiye! Hep birlikte arkadaşlar. Türkiye! Türkiye!
Karşınızdayız. Cumhuriyet tarihimizin en hayati, aynı zamanda demokrasi sürecimiz için son derece önemli bir seçim yaşayacağız. otuz Mart artık yerel seçim olmaktan çıkmış bir durumda. otuz Mart millet egemenliğinin, milli iradenin, sandığın ve demokrasinin zaferini ilan edeceği, kayıtsız ve şartsız hakimiyetin milletin olduğunu tescilleyen, ülkemiz ve milletimiz adına bir dönüm noktası niteliği taşıyacaktır. Son verirken, bugün yeniden aday olan değerli belediye başkanlarımıza, ilk defa aday olan başkan adaylarımıza önümüzdeki seçim sürecinde ve sonraki beş yıllık bir süreçte başarılar diliyorum. Hepinize gösterdiğiniz ilgiden, desteğinizden ötürü teşekkür ediyor, selam ve saygılarımı iletiyorum.
Değerli liderler, sizin içinizden birini size hizmet etmeyi ilke edinmiş bir ismi şimdi sahneye arz edeceğim. Niğde Belediye Başkanı Sayın Faruk Akdoğan.
İl ve ilçe başkanı, ilçe başkanlarımız, İl Genel Reisi, Kadın Kolu, Gençlik Kolu başkanlarımız, partimizin değerli yöneticileri, ilçe belediye başkanlarımız ve belediye başkan adaylarımız, kasaba belediye başkanlarımız ve belediye başkan adaylarımız, değerli AK Parti ailesi, bu salonu hınca hınç dolduran değerli kardeşlerim, önce hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Hepinize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Yine sizler adına Tüm liderler adına, Sayın Bakanımıza, yine şahsım adına hoş gelmişler, sefa getirmişler.
Gelmeyin arkadaşlar. Geriye doğru. Geriye doğru arkadaşlar. Geriye doğru.
Niğde'mizi ve bizleri şereflendirmişler. Kendilerine de teşekkür ediyorum.
Geriye doğru. Geriye doğru yanaşalım arkadaşlar. Arkası boş. Geriye doğru.
Değerli kardeşlerim, bundan beş yıl önce çıkmış olduğumuz bu kutlu yolculukta beş yıldır gece gündüz demeden sizlere hizmet ettik.
Sıkıntı.
Sizlerin, Niğde'nin ve Niğdeli'nin hizmetkarı olduk. Çok önemli projelerin altına imza attık. Gece demedik, gündüz demedik.
Arkadaşlar bak, diğer basın mensupları görüntü alamıyor.
Altyapıdan üst yapıya kadar birçok hizmetin altına imza attık.
Siz ileridesiniz. Biraz daha geri.
Kısaca beş yılda belediyemizin cari giderleri bir tarafa yüz yirmi trilyonluk Niğde'mizde proje yaptık ve bu hizmeti üreterek Niğde'mizin, Niğde'mizin hizmetine sunduk. Kardeşlerimize ve bu İnönü Mahallesi sakinlerine verdiğimiz söz üzerine bu salonu da yaptık. Yaptık da ne iyi ettik? Bu salon olmasaydı bugün belki bu kadar geniş bir salonda böyle bir program yapma imkanı da olmayacak idi. Gelen, Niğde'mizin değişik mahallelerinden gelen, ilçelerimizden gelen değerli kardeşlerime teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Gününüz hayırlı olsun.
Sergiyi arz ediyorum.
Sayın Bakanım, Sayın Milletvekilim, İl Başkanlarım, il, ilçe, belde ayırmadan belediye başkanları, belediye başkan adayları, İl Genel Meclis Başkanı ve üyeleri ve çok kıymetli teşkilat mensuplarımız ve çok kıymetli Niğdeli hemşehrilerim ve basınımızın jübile mensupları, her şeyden önce hepinizi sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Öncelikle böylesine güzel bir programı gerçekleştiren, emeği geçen kim varsa, başta belediyemiz, il başkanlığımız, teşkilatımız olmak üzere hepsine teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum, tebrik ediyorum. Ve bu güzel programın hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Tabi bu güzel günde, bu önemli günde Sayın Bakanımız bizleri yalnız bırakmadı ve Niğde'ye geldi. Ona da sonsuz şükranlarımı ve teşekkürlerimi gerek şahsım adına, gerek de Niğde hemşehrim adına sunuyorum. Hoş geldiniz tekrardan Sayın Bakanım.
Tabii biliyorum ki sabırsızlıkla Sayın Bakanımızın hitabını bekliyorsunuz. Onun için sözün kısası makbuldür en azından bizler için. Fakat birkaç konuya değinmek istiyorum. Türkiye'nin içinde bulunduğu konumlarla ilgili eminim ki Sayın Bakanımız bazı konulara temas edecektir. Ben onların dışında şunu söylemek istiyorum. iki bin dört Mart'ına kadar tabii Türkiye AK Parti iktidarını görmüştü. üç Kasım iki bin ikide iktidara geldik. Ama Ak Belediyecilik'te iki bin dört Mart'ında tanıştı. O gün için belki işimiz zordu. Kendimizi anlatmamız zordu. Çünkü sadece iktidar olarak yaptıklarımızı söylüyorduk. Belediyecilik, belediyecilik tabii çok daha farklı bir şeydi. Fakat Rabbime şükürler olsun ki o gün gerek Niğde'de, gerek Niğde'de demeyelim tabii iki bin dörtte kazanamadık ama birçok belediye gene kazandık Niğde'de, ilçeler olsun, beldeler olsun. Ama gerekse Türkiye'de vatandaşımız teveccüh gösterdi ve belediyecilik noktasında Türkiye ve Niğde AK Parti ile tanıştı. Ondan sonra Allah'ıma şükürler olsun ki vazgeçmedi. Vazgeçemezdi tabii ki de. iki bin dörtten sonra belediyecilik nedir? Gerçek anlamda insanımız yaşadı ve gördü, yaşayarak gördü. İnşallah iki bin on dörtte de aynı şekilde bizlerden vazgeçmeyecek.
Rahat bırakmıyorlar. Bıraksınlar şöyle rahat rahat hizmet edelim, yok öyle. Herkes bir taraftan uğraşıyor. Bunun en yakın şahitleri sizsiniz. Herkesin göz önünde dümenler dönüyor, buna şahit oldunuz. İnşallah bu oyunları hep beraber bozacağız. Sizin sayenizde bozacağız. Ak Parti olarak biz önce Allah'a, sonra size güveniyoruz. Biz sizin için varız. Size hizmet için varız. Size efendilik için yokuz. Sadece size hizmeti düşünüyoruz. Bu seçimler, değerli hemşehrilerim, bu seçimler çok önemli olacak. Sadece belediye başkanı seçmeyeceksiniz. Türkiye'nin önünü açacaksınız. Yavrularımızın önünü açacaksınız. Geleceğimizi belirleyeceksiniz. O bakımdan oylarımız çok önemli. Çalışmalarımız çok önemli. Bugünden itibaren gece gündüz demeyecek, her tarafı kapı kapı dolaşacağız. Bütün evlere gireceğiz. Bütün elleri sıkacağız inşallah. Ve AK, AK Parti olarak, Ak Parti olarak, Ak Belediyecilik olarak yaptıklarımız ortada. Şunu hemen söyleyeyim. Burada birazdan belediye başkan adaylarımızı size tanıtacağız. Bunların bir kısmı daha önce belediye başkanı, bir kısmı da ilk defa belediye başkanı olacak aday oldular. Biz milletvekilleri olarak, teşkilat olarak hepsine kefiliz. Hepsinin arkasındayız. Yarın seçildikten sonra Da el ele, omuz omuza, el birliğiyle, güç birliğiyle sizlere hizmet edeceğiz. Memleketimize hizmet edeceğiz.
on gün içinde, on gün içinde yirmi beş bin vatandaşımızı Türkiye'nin bir buçuk misli büyüklüğünde bir ülkeden, bütün köylerden, kasabalardan tek tek topladık ve on gün içinde vatanlarına geri getirdik, ailelerine kavuşturduk. İşte bu, işte bu güçlü ve kudretli bir milletin kendi milletine olan saygısının işaretidir. O zaman, o zaman birçok ülke Dışişleri Bakanı bize başvurdu. Bizim vatandaşlarımızla çıkarın diye. Ve altmış beş farklı ülkeden on bin insanı da Libya'dan on gün içinde çıkardık. Şimdi düşünün, bin dokuz yüz doksan dokuz depremi olduğunda Ankara'dan Sakarya'ya ulaşamayan bir hükümet, bir yönetim vardı. Şimdi ise dünyanın her yerine güç ve kudret eli ulaşan bir hükümet ve devlet var. Bununla gurur duymalısınız. Bununla gurur duymalısınız. O tahliye esnasında mazlum Ruandalı çocukları Türkiye'ye getirdikten sonra memleketlerine gönderdik. Ruanda Dışişleri Bakanı beni gördüğünde şunu söyledi daha sonra. Türkiye'nin ne kadar büyük bir millet, bir ülke olduğunu, bu, Ruan, bu Ruandalı çocuk gençleri nasıl ülkeye getireceğiz diye düşünürken bir gün onları havaalanında sizlerin emaneti olarak ülkemize döndüklerinde gördüğümüzde fark ettik. Ne büyük ülkeymişsiniz dediler. Şimdi gururla söylüyorum. Sadece kendi vatandaşına değil, ihtiyacı olan herkese güç ve kudret eli yetişen bir ülke, bir devlet, bir yönetim var. Bakınız, Pakistan'da deprem olduğunda Pakistan Cumhurbaşkanı'nın ifadesiyle zamanında daha ben kendi vatandaşımın yanına ulaşmadan Türk hükümetinin ve Türk sivil toplum kuruluştan yardım onlara ulaşmıştı diyor. İlk giden biz olduk. Somali'de yirmi iki yıl sonra Mogadişu'da, Mogadişu'da insanlar açlıktan ölürken oraya inen ilk başbakan, ilk bir yabancı ülke yetkilisi de Sayın Başbakanımız oldu. Haiti'ye ilk inen uçak da Türk uçağıydı. Filipinlere tsunami'den sonra ilk inen uçak da Türk uçağı oldu. Kırgızistan'da iç çatışmalar yaşandığında ilk inen uçak da biz olduk. Mali'de, diğer dünyanın değişik yerlerinde ihtiyaç olduğunda da, Nijer'de kuraklık olduğunda da inen ilk uçak biz olduk. İşte kudret ve şefkat eli dünyanın her yerine ulaşan, kendi milletine duyduğu saygıyla birlikte dünya milletlerine de elini uzatan yeni bir anlayış egemen oldu. Bunu durdurmak istiyorlar. Durduramayacaklar.
Bir millete muhtacız diye diyen başbakanları bu milletin başına getirmesin. O zilleti yaşatmasın. Aksine bu milletin başında hep onurla, vakarla, mazlumların, fakirlerin, açların, kurabanın yanında olan insanları getirsin. İşte rahatsızlık doğuran şey bu. Artık yardım istemeyen bir Türkiye var. Yardım eden bir Türkiye var. Artık başkalarından herhangi bir şekilde herhangi bir şekilde destek bekleyen bir ülke yok. Kimin ihtiyacı varsa ona destek olmak üzere harekete geçebilecek kudretli bir ülke var. Artık kendi tankının modernizasyonu için başka ülkelere ihtiyaç hisseden bir ülke yok. Altay tankı, Altay adıyla kendi tankını, kendi savaş gemisini, kendi savaş uçağını, kendi insansız hava aracını üreten bir ülke var. Borç alan talimat alır. Onun için geçmişte borç alındığı dönemlerde birçok kez başka ülkeler bizim hakkımızda ne düşünür diye hesaplar yapıldı. Ama bakın Davos'tan döndüğümüzde ülkede karalar bağlarken birileri Türkiye'den hesap soracaklar diye bir birileri kampanya yürütürken Başbakanımızın Atatürk Havalimanı'nda İstanbul'da söylediği şu söz önemlidir. Bundan sonra biz geldikten sonra dizimizde derman kesilmedikçe, bu can son nefesini vermedikçe gece ve gündüz bu emaneti en ileri mekanlara, makamlara taşımak için gece gündüz çalışacağız, durmayacağız. Şimdi sizden birkaç ricam var. Birincisi, birlik ve beraberliğimizi koruyalım. Türkiye'de ne olursa olsun, ne olursa olsun aramıza fitne girmesine izin vermeyelim. Bu milleti tarihte hiçbir zaman savaş meydanlarında yıkamadılar. Hiçbir zaman dışarıdan saldırılarla dize getiremediler. Ama içimizde bölündüğümüz zaman, içimizde küçük hesaplarla fitneye kurban düştüğümüz zaman, etnik mezhebi ayrımlar içine girdiğimiz zaman, küçük hesaplara girdiğimizde büyük kayıplar yaşadık. Hem AK Parti teşkilatları olarak bir biz de biz de Niğde'yle gurur duyuyoruz. Gerek Alparslan Bey, gerek Ömer Bey, ne zaman Ankara'da buluşsak milletvekillerimizle hep bölge meseleleri üzerine konuşuruz. Ama hayırda, hayırda yarış etmek güzel bir şeydir. Bakın Konya son seçimlerde yüzde yetmişle birinci oldu. Yüzde altmış nokta dokuz ile. Şimdi Nevşehirler de söyledim. İnşallah Konya'yı da geçecek bir performans gösterin. Ben bundan sadece memnun olurum.
Yarın Karaman'a, bunu, <clears throat> akşam üzerinde Aksaray'a gideceğim. Her birine de aynı şeyi söyleyeceğim. Bütün bu havzadan en az yüzde yetmiş bekliyoruz. En az yüzde yetmiş. En az yüzde yetmiş Allah'ın izniyle. Niğde bu anlamda diğer şehirlerimize örnek olsun. Ben buraya gelirken ümitliydim. Niğde'den inşallah bu sefer yüzde altmış beşi geçeriz diye. Ama salonu görünce çıtayı yüzde yetmişe çıkardım. Allah'ın izniyle yüzde yetmişe. Bakın Niğdelilere o kadar güveniyorum ki iki sene, üç senedir benim Dışişleri Bakanlığı'nda basın danışmanlığımı yapan, şimdi de diplomatik danışmanım Selçuk Bey Niğdeli'dir. Burada. Biz Niğde'nin Hasan Dağı kadar kavi olduğunu biliriz. Niğde'nin Toroslar kadar güçlü olduğunu biliriz. Allah'ın izniyle Niğde yere sağlam basıyorsa Türkiye'de sağlam basıyordur. otuz Mart'ta bunu göreceğiz, göstereceğiz inşallah. Eğer siz otuz Mart'ta yüzde yetmiş çıtasını aşarsanız bütün yurt dışı gezileri iptal edip önce Niğde'ye geleceğim. Bu da benim sözüm olsun. Peki. Bu muhabbetiniz dolayısıyla tekrar teşekkür ediyorum. Belediye başkan adaylarımızın hepsine başarılar diliyorum. Sizlere de bu, bu, bu yolda başkan adaylarımızdan desteğinizi esirgememenizi rica ediyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun. Allah'a emanet olun.
Her şey bu millet için, her şey Türkiye için. Her bir akı karadan, her bir akı karadan. Seçtik memleket için, seçtik memleket için. En zor güzergahtan geçtik memleket için, geçtik memleket için.
Evet, Sayın Bakanımıza çok teşekkür ediyorum.
Hak olan doğrumuzu, hak olan doğrumuzu, duyun çağrımızı, duyun çağrımızı.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Bakanım. Sağ olun, var olun. Efendim, Niğde İl ve İlçe Belediye'nin tanıtımını arz etmek istiyorum.
Biyalı Belediye Başkanı adayımız Rüstem Cıllas. Erikli Belediye Başkanı adayımız Ahmet Musalli.
Memleket için, her şey bu millet için, her şey Türkiye için, her şey bu millet için, her şey Türkiye.
Gümüşler Belediye Başkanı adayımız Bayram Akdoğan.
Her şey bu millet için, her şey Türkiye için, her şey bu millet için, her şey
Hacı Belediye Başkanı adayımız Ahmet Takyan. Karaatlı Belediye Başkanı adayımız Emin Yılmaz.
Her şey bu millet için, her şey Türkiye için.
Karakapı Belediye Başkanı adayımız Osman Daysal. Küçükkalesi Belediyesi Belediye Başkanı adayımız Lütfi Öztürk. Kemerhisar Belediye Başkanı adayımız İbrahim Ünal. İyidere Belediye Başkanı adayımız Selami Yılmaz. Konaklı Belediye Başkanı adayımız Ceyhun Ülke.
Memleketi için, en zor güzergahtan geçtik memleketi için, geçtik memleketi için.
Orhanlı Belediye Başkanı adayımız Celal Yılmaz.
Kanımızı, kanımızı, herkese bağrımızı açtık.
Sazlıca Kasabası Belediye Başkanı adayımız Süleyman Görgülü.
Her şey bu millet için, her şey Türkiye için, her şey bu millet için, her şey
Yeşilbölücük Kasabası Belediye Başkanı adayımız Dede Er. Yıldıztepe, Yıldıztepe Kasabası Belediye Başkanı adayımız Mehmet Aslan. Efendim, başarılı çalışmalarından dolayı tekrar aday gösterilen Altunhisar İlçesi Belediye Başkanı adayımız Erdal Sarı.
Canımızdan geçtik memleket için, geçtik memleket için.
Efendim yine başarılı çalışmalarından dolayı tekrar aday gösterilen Bor İlçesi Belediye Başkanı adayımız Sıtkı Eren.
Memleket için, her şey bu millet
Yine başarılı çalışmalarından dolayı tekrar aday gösterilen Bor İlçesi Belediye Başkanı adayımız Sıtkı Eren ve ardından yine başarılı çalışmalarından dolayı tekrar aday gösterilen Çamardı İlçe Belediye Başkanı adayımız Yavuz Soylu. Çiftlik İlçe Belediye Başkanı adayımız Bayram Taş. Ulukışla İlçesi Belediye Başkanı adayımız Ali Uğurlu. Efendim, bin dokuz yüz altmış dört yılında Niğde'de doğdu. İlk, orta, lise tahsilini Niğde'de tamamladı. Halen Anadolu Üniversitesi Kamu Yönetimi bölümünde devam etmektedir. bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin dört yılları arasında Niğde Genç Sanayici ve İş Adamları Derneği Yönetim Kurulu üyeliği. iki bin iki iki bin dokuz yılları arasında Niğde Ticaret Borsası Meclis Başkanlığı yaptı. iki bin bir yılında Ak Parti kurucu üyeleri arasında yer aldı. iki bin iki yılında Ak Parti Genel Merkez tarafından Niğde İl Başkanı seçildi. bir Aralık iki bin sekiz yılında il başkanlığından istifa ederek Ak Parti Niğde Belediye Başkan adayı oldu. yirmi dokuz Mart iki bin dokuz yerel seçimlerinde AK Parti'den Niğde Belediye Başkanı seçildi. beş yıldır Niğde Ak Parti Belediye Başkanlığı başarılı yürüten bir ismi, içinizden birisi, halkın, bu memleketin insanı, Niğde'nin gururu. Huzurlarınızdan alkışlamaktan ben de şeref duyuyorum. Huzurlarınızda